Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Mersin'in tehlikeli oyunu.
Storm Pegasus. Giderek daha güçlü hale geliyor. Anlaşılan bu durumun çetelesini tutmamız gerekecek, öyle değil mi? Peki eğitim programının durumu nedir şimdi? Söyle bakalım.
Şu anda 21 numaralı programı uyguluyoruz.
Jinga! Jinga Hagane!
Eğitimin bir sonraki aşamasını uygulamaya neredeyse hazır sayılırız.
Normal programın 10 gün önündeyiz. <laughs> Kyoya Tategami olmak üzere. İşler tam planladığım gibi gidiyor. Merci. Bağlan lütfen.
Günaydın efendim.
Senin sıran geldi. Sanırım artık hazırsındır.
Teşekkür ederim. Kesinlikle efendim. Hesaplamalarım mükemmel durumda.
Bu hiç hoşuma gitmedi, tamam mı? Bana geri ver.
Vereceğim ama bir Beyblade böylesine hasara uğradığında görmezden gelinmez. Sen gelebilir misin pekala, al bakalım.
Bul! Vakit gelmek üzere. Bul o kadar parlak, o kadar temiz ve o kadar dengeli ki... Ben neler diyorum böyle.
Çünkü hiç kimse bir Beyblade'i Motoko gibi temizleyemez.
Beyblade'in arada bir getirip bakmama izin vermen yeterli.
Evet ama kendinizi kandırmayın. Bu sizinle dost olduğum anlamına gelmez, anladınız mı?
Yine de Benkei, Kenta'ya özel bir Beyblade eğitimi vermen çok nazikçeydi değil mi Kenta?
Ben nazik değilim. Bak, benim asıl amacım Jinga Hagane'yi yenmek. Anladınız mı? Hepsi bu.
Aa, Benkei'nin aç olabileceğini düşündüğüm için fazladan yemek pişirmiştim.
Ha? Ne bu? Biftek mi?
Yoksa fileto minyon sevmiyor musun?
Evet, hayır. Yani nefistir, en sevdiğim şey.
O zaman soğumadan yesek daha iyi olur.
Bifteğim.
Ah, yediğim en iyi biftekti. Bu arada neden beni bu kadar yenmek istiyorsun söylesene Benkei.
Evet, artık Face Hunter'lardan biri bile sayılmazsın.
Siz bu işe karışmayın.
Sana Kyoya mı emretti?
Hayır, emretmedi. Kyoya şu anda kasabada bile değil. Garip kıyafetli bir adamla yaptığı maçı kaybetti ve adam onu buradan götürdü.
Hangi garip kıyafetli adam?
O adam bana Kyoya'yı kurtarmak istiyorsan Gingka'yı yenmen gerekiyor dedi.
Ama bunu neden istesin ki?
Ha, işte burada.
Ha?
Vay canına, bu doğru mu?
Ne doğru mu?
Kenta, Beyblade'inin özel hamlesini kullanabildiğin doğru mu?
Hı hı.
Bunu yapmayı Benkei sayesinde öğrenmişsin. Gerçekten işe yaramış.
Öyle mi? Doğru mu bu?
Evet, kesinlikle doğru. Bunu Benkei sayesinde yapabildim.
Hayır bekle, ben sadece...
Lütfen, lütfen bizi çalıştırırsın lütfen.
Yapma, hadi onları da çalıştırabilirsin.
Lütfen çalıştır Benkei.
Ne, şunu keser misiniz lütfen?
Hadi bize yardım et lütfen. Sen çok iyisin.
Yine de yeterli değil. Bu maçta mücadeleci ruhunuzu ortaya koymalısınız.
Emredersiniz.
Bu ruhu ekibinize üstünlük kurmanızı sağlar.
Evet efendim.
Şimdi bütün gücünüzle. Maçı kaybeden siz olmayacaksınız.
Maçı kaybeden biz olmayacağız efendim.
Öyleyse kim kazanacak?
Maçı biz kazanacağız efendim.
Bo bo bol.
Bo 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 bo.
Daha işimiz bitmedi.
Peki ne zaman bitecek?
Sence bu şekilde kazanabilirler mi?
Pekala, bir kez daha.
Tabii, Benkei profesyoneldir.
Demek adamın biri ha? Kyoya'yı yenmek hiç de kolay bir şey değildi. Bütün gücümle çarpışmam gerekti. Peki bu adam kim olabilir?
C noktasından geçiyoruz. Kısa süre sonra inmiş olacağız.
Beni nereye götürüyorsunuz? Beni Gingka'nın yanına götürmenizi söylemiştim.
Oraya vardığın zaman ilk ne yapmayı planlıyorsun?
Onu yenmeyi elbette. Sen ne sanıyordun?
Ha, beni anlamıyor musun sen? Şu anki durumunda kaybedersin.
Ha? Sen neden bahsediyorsun?
Biliyorsun Kyoya, eğitim programımızı inanılmaz bir hızla tamamlamayı başardın sonunda. Son model makinelerle yaptığın eğitimin sonucunda gücün 2.8 kat fazlalaştı. Ve formunu geliştirmek için kullanılan durum sensörüyle Beyblade'inin geri dönüş hızı %150 arttı. Ayrıca Beyblade'inin 1 milimetrenin altındaki hareketlerini bile kontrol etmeni sağlayan dikkatin de gelişti. Bir Beyblade'ci olarak kazandığın yeteneklerle daha şimdiden mükemmelsin denebilir.
Peki o zaman neden?
Çünkü hala Gingka Hagane'ye karşı kazanabilecek güçte değilsin.
Ne?
Ezici, baş edilmez bir güç toplamayı başarsan bile, rakibinin zayıflığından faydalanmanı sağlayan tuzakları kullansan bile, hepsini kalbinin gücüyle geri çevirecektir. Yenilgiyi zafere dönüştürecektir. Ona karşı çıkmanın tek yolu yürek gücünü ele geçirmektir.
Yürek gücü mü? O da nedir?
Birazdan inmiş olacağız.
Nereye geldik?
Amacımıza uygun bir doğal parktayız Kyoya. Buranın adı Kurt Kanyonu.
Neden Kurt Kanyonu?
Şu anda göz alabildiğince büyük bu kocaman yerde tek bir insan bile yaşamıyor. Tamamen ıssız bir bölge. Uçurumlar oldukça dik. Ve hiç kimse zirveye tırmanmayı başaramadı.
Bütün bunların benimle ne ilgisi var?
Efsaneye göre vahşi yaratıkların kralı aslan yavrularını derin vadiye fırlatmış. İçlerinden sadece tekrar yukarı tırmanabilenleri yetiştirirmiş. Gerçek bir mücadeleci kendini yalnızca imkansız görünen bir mücadeleye girdiğinde kanıtlar. İşte biz buna yürek gücü diyoruz. Bu yamacın tepesine tırman ve içinde uyuyan mücadeleciyi uyandır hemen.
Ha, kulağa çok ilginç geliyor. Bunun Gingka'yı yenmeme faydası olacaksa ne gerekiyorsa yaparım. Bekle beni Ginga Hagane!
Sana güvenim tam Kyoya Tategami. Hı?
Tıpkı bir boğa gibi.
Muhtemelen boğa olduğu içindir.
Pekala, teneffüs bitti. Ayağa kalkın.
Eğitim daha bitmedi mi?
Çok yazık. Gerçekten o kadar çabuk güçlenebileceğini mi sanıyorsun? Kıpırdayın. Başlangıç için 100 defa bağırma alıştırması yapmak zorundayız.
Bizi rahat bırak.
Hey Madoka, Ginga bugün biraz dalgın görünüyor. Çok düşünceli görünüyor. Nesi var merak ediyorum.
Haklısın. Bir şey mi oldu acaba Kenta?
Hey!
Ha? Ters giden bir şeyler mi var Ginga?
Hayır, yalnızca tuvalete gitmem gerekiyor.
<laughs>
Ha? Burası garip görünüyor. Yeniden yapılmış olmalı.
Şimdiye kadar topladığım verilere göre her gün tam bu saate tuvalete gittiğiniz sonucuna ulaştım Monsieur. Sistem operasyonu başlat.
Ha, evet, böylesi çok daha iyi. Hı?
Neler oluyor?
Yarış Beyblade'ci.
Anlamıyorum. Ne yarışı? Ne?
Beyblade'ci yarışmasına hoş geldiniz.
Ha?
Ben sunucunuz, resmi adım ISPG 5386292C4 N işlemcisi ya da kısaca Mersi.
Mersi mi?
Şimdi sizi bugünün yarışmacısıyla tanıştırayım. Monsieur, adınız nedir?
Ya? Benim mi? Adım Jinga Hagane ama hiçbir şey...
Bonjour Monsieur Jinga. <laughs> Kameraya poz verir misiniz lütfen?
Bekle bir dakika. Yoksa televizyona falan mı çıktım?
Oui, herkes bizi istiyor.
Ha, güzel o zaman. Merhaba millet.
Çok güzel. Pekala dostlarım, bugünün mücadelesine bir an önce başlayalım.
Ha? Bir dakika. Ne tür bir mücadele?
Affedersiniz, anlayamadım. Yoksa son günlerin ünlü televizyon programı Beyblade yarışmasını bilmiyor musunuz?
Ne? Adını hiç duymadım.
Gerçekten mi? İkinci sezonun yapılacağını umuyorum.
Yapılacağından kesinlikle eminim ben, merak etme.
Pekala. Gösteri şöyle oluyor. Beyblade'çiler Beyblade yeteneklerini kanıtlamak için çeşitli mücadele oyunlarında yarışıyor.
Beyblade'imle mi?
Ve elbette en çok mücadeleyi kim tamamlarsa muhteşem bir ödül kazanacak.
Kaybedecek neyim var ki? Pekala, neden olmasın? Yarışmaya katılıyorum.
Teşekkürler efendim. Peki herkes hazır mı? Hadi Monsieur Jinga'nın mücadelesine başlayalım.
Bekle beni Jinga. Beni yendiğin zaman hissettiğim aşağılanmanın intikamını senden alacağım. Bu hiç iyi değil. Jinga, madem seni yenmem için bu gerekiyor. Kaç kez olursa olsun fark etmez. Kaç kez olursa olsun fark etmez. Şu anda başarısız olamam. Zirveye çok yaklaştım. Dayanmak zorundayım. Jinga!
Mağaralar mı? Ha? Bu ses de ne? Ha? Ha?
Beyblade'ci yarışmasına tekrar hoş geldiniz. Birinci oyun başlıyor. Başlangıç mücadeleniz Monsieur. Tamamını yenmek için tam 10 saniyeniz var.
Ha? Yalnızca 10 saniye mi?
Neden? Bu sizin için imkansız.
Hiçbir şey imkansız değildir. Sadece beni izle. Bunu başarabilirim.
İşte ruh bu. Şimdi bize bir Beyblade'ci olarak yeteneklerinizi gösterin.
3. Hepsini tek seferde sahaya çıkardığın için pişman olacaksın dostum. Göster onlara Pegasus. Ya kazandım. <laughs>
Muhteşem. Yaklaşık 2.87 saniyede bitti. Anlık karar verme yetinizin seviyesi tam da sizden beklediğimiz gibi oldu. İkinci etap oyun 2 Monsieur. Konilerin arasından geçeceksiniz. Hadi başlayın bakalım.
Aa, neler oluyor? Aa, ne oluyor?
Arkanıza dikkat edin efendim.
Aa, aa, aa. Ay, hayır. Aa,
<laughs> Bu da bize fiziksel gücünüzle ilgili veri sağlayacak. <laughs> Monsieur?
Ah, şimdi ne yapacağım? Ha? Evet, şimdi buldum. Bunu başarabilirim. Ha, hadi fırla! Bakalım aslan fırtınası güç duvarından hoşlanacak mısınız tüy yumakları? Sizin gibi pis kurtlar yırtıcıların kralını durduramaz. Şimdi çekilin yolumdan sersemler. Ha? Demek havaya uçurulmak istiyorsunuz. Beni inceliyorlar. Durumumu tartıyorlar. Ne kadar güçlüyüm anlamaya çalışıyorlar. Onlardan daha zayıf ya da daha güçlü müyüm diye. Kim daha iyi kapışıyor diye. Ha. Ha.
Ha?
Gerçek bir mücadeleci kendini yalnızca imkansız görünen bir mücadeleye girdiğinde kanıtlar. İşte biz buna yürek gücü diyoruz.
Korkularını kenara bırak. Rakiplerinin kim olduğu hiç önemli değil. Kurt ya da Beyblade'çi. Kimin umrunda? Şu anda tek önemli şey kimin daha güçlü olduğu. Kimin daha iyi mücadeleci olduğu. Yenecek miyim, yenmeyecek miyim? Önemli olan tek şey bu. Bunu kaybetmeyeceğim. Ben kazanacağım.
Dur, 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 dur. Kes şunu.
30 saniyeniz kaldı efendim.
Dur, dur dedim. Al bakalım.
Fevkalade. Şimdi 9. etapla devam ediyoruz. 9. etaptasınız Monsieur.
Bu seferki dayanıklılık türü bir Beyblade.
Korkarım bunu o kadar kolay alt edemeyeceksiniz sevgili Monsieur.
Ne?
60 saniye içerisinde yenmeniz gerekiyor.
Tabii, senin için söylemesi kolay.
Evet öyle. Konuşmaya devam edersek yükseklikte artmaya devam edecek. <laughs> Artık Pegasus'la ilgili veri toplamaya başlayabilirim.
Sıradaki hamlem ne olacak?
30 saniyeniz kaldı.
İşte buldum. Fırla Pegasus! Başarabilirsin. İşte bu kadar.
Bu inanılmaz bir mücadeleydi Monsieur Jinga. Ve şimdi de 10. oyunumuza geliyoruz. Son etap. 3, 2 ve 1.
3, 2, 1.
Bu saldırı türü Beyblade normal olanlardan 30 kez daha büyüktür. Çılgınca öyle değil mi?
Ama bu bir şaka, öyle değil mi?
Ben gülüyorum.
Ne? Dikkatli ol Pegasus.
Her şey yolunda mı? Eğer pes edecekseniz çabuk olsanız iyi edersiniz.
Pes edeceğimi de kim söyledi? Ama bu kadar büyük bir Beyblade'le nasıl kapışacağım ben?
20 saniyeniz kaldı.
Pegasus, zıpla! Büyük olmak Beyblade'ler için iyi bir şey değildir. Çünkü ne kadar büyükse dengesini kaybetmeye o kadar meyillidir. İzleyip durmak...
İzleyip durmak işlemcimin karışmasına neden oluyor.
Eğer dengesini kaybetmesini sağlarsam ben kazanırım. Pegasus fırla şimdi!
Göz kamaştırıcı, çok güzel. Bir mükemmel mücadele daha. Monsieur Jinga, madem öyle ekranları başındaki izleyicilerimize bir şeyler söyleyin.
Ben kazandım millet.
Etkileyici. Pekala, bu haftalık da bu kadar.
Ha? Bu kadar mı? Aa! Oh!
Kendinize iyi bakın.
Hey, hey bekle, bekle. Peki benim ödülüm ne olacak?
Ödül olarak bugün topladığımız size ait bilgileri kullanarak sizi yenecek olan yetenekli bir rakiple karşılaşacaksınız Monsieur Jinga.
Bilgilerim mi? Ne demek istiyorsun?
Aa, Jinga! Sen iyi misin?
Tuvalette bu kadar işin olduğunu bilmiyordum Jinga.
Hey, Beyblade yarışması diye bir program biliyor musunuz siz?
Ha,
Adını hiç duymadım.
Ben de öyle. Bu da demek oluyor ki bugün...
Sisteme geri döndüm efendim.
Peki verilerden ne haber Mercy?
Hepsini sabit sürücümde topladım. Bunun sayesinde Jinga ve Pegasus'un bütün sırları elimizde.
Evet, iyi iş çıkardın dostum. Şimdi Kyoya'nın hazır olmasını bekleyeceğiz.
Bay Doji efendim, Kurt Kanyonu'ndan bir bağlantı sinyali alıyorum.
İşte başardım.